Balamir Yabgu sana niye saldırdı? Sarayı fareler basmış, sen mi yaptın? Alpagu Han'ı öldüremedin mi niye?
Yine bizden bir şeyler saklar bence.
Dağ obasına gideceğim savaşçı kız. Diyeceğim bir şey var mı?
Yabgum, neden gidersiniz dağ obasına?
Çolpan Hatun'u yeğeninin nişan toyuna davet edeceğim. Bir çeyiz getirir herhalde.
Gökler gelir! Hanımız burada değildir.
Nerededir?
Buradayım. Ulu Eceniz ne zaman obamı basmaya gelecek merak eder oldum. Balamir Yabgu, bir o eksik kaldı. Söyle bakalım, sen ne istersin?
Göksaray'a gideceğiz. Orada konuşacağız.
Benim göklerle konuşacak bir şeyim yoktur.
Akkız hakkında da mı konuşmazsın?
Gök sarayına köle ettiğiniz bir kızın nesini konuşmak istersin?
Alpagu Han'ı öldürmeye kalkmasın.
Ha? At kokulu künemiz de geldi.
Nerede kaldın? Daha ayin ateşi yakacağız. Hadi daha ateş yakacağız.
Tüh, ayağım kaydı.
Topla şu odunları.
Kızın döktü, anası.
O toplasın. Senin ağzına erimiş demir dökerim de o dilini bir daha dolandıramazsın. Topla dedim şunu.
Tamam ben toplarım.
Sen dur.
Bu toplayacak. Senin canın hücre çekiyor galiba.
Hücre bana uçmak sayılır. Sen yoksun, kızın yok.
Alpago Hanımız gelir.
Hatun ne gerek var böyle bir ayine şimdi?
Gerek olmaz mı hanım? Başımıza gelmeyen kalmadı. Kolun bir türlü iyileşmez. Balamir seni öldürecek biri var diyor. Tengrim korusun. En iyisi adak adamak.
İyi.
Kaya ve Temur'u kansız adak için at salmaya gönderdim bile.
İyi madem. Haydi.
Sen de Gök Tengri'ye alkış et ki sana bir oğul versin. Günsel'e.
Ey mavi göğün sahibi Gök Tengri, Yağız yerin tek hakimi Ulu Gök Kağan'ın Ulu Ecesine kulak ver. Yere buğday saçarız ki barış ola. Toprağa kımız akıtırız ki kan akmaya. Atları salarız ki bizim uçtula. Mavi göğü, yağız yeri, bilge suyu kollayan Tengrim. Düşmanlarımızı Erlik Han'a yolla. Kanlımızı kendi kanıyla yıka. Hanımızı
Ya. Git.
Kimdendir hanım?
Balamir'den. Atlarımız yorgun. Yarın Göksaray'da olurum. Sana bir sanık getiririm der.
Kimdir seni öldürmek isteyen?
Bilmem.